Değerli hemşerilerim, son bir yıldır içerisinde bulunduğumuz ortam nedeniyle Sivas Belediyesi olarak toplumun her kesimine sosyal belediyecilik gereği elimizi uzatıp bu süreçte yanlarında olmaya gayret gösteriyoruz. Genelge nedeniyle iş yeri kapatılan esnafımıza 3 faz halinde bir destekte bulunduk. Son olarak 1000'er TL'lik desteklerini hesaplarına aktarmış olduk. Hemşerilerimizin Ramazan ayı münasebetiyle yardımlaşma, dayanışma duygusu gereği 10.000 hemşerimize 500 TL destekte bulunmak üzere paket açıkladık. Yine bu defa özellikle belediyemizin kiracısı olan esnaflarımızın kapanma nedeniyle iş yerleri kapalı olduğundan dolayı Mayıs ayı kiralarını almama kararı verdik. Sivas Belediyesi olarak her kesimin ve herkesin yanında olmaya devam ediyoruz. Çünkü biz gönüller kazanmaya geldik.